Peki hastanın bu ameliyatı olduktan sonra hani bir sürü zorluktan kurtuluyor da bir zorluğu var mı?
Evet. E, hastalarla ilgili bir zorluğu yok. Sadece e, ileriki dönemlerde böyle çikolata, çikolata bağımlısı olmamasını, alkol bağımlısı olmamasını, yani yoğun kalori içeren şeyleri sağlıklı beslenmesini öneriyoruz ki bu ameliyatın uzun yıllar faydasını görebilsin.
Yani sağlıklı beslenecek tabii ki, tabii ki. Ee, çocuklarda tip iki diyabet görülebilir mi? Sebebi nedir? Onu da bahsedeceğim.
Çocuklarda aslında çok nadiren görülür. Çocuklarda genelde tip bir diyabet görülür. Ama son zamanlarda Amerika'daki yayınlarda da e, diyabet tanısıyla takip edilen çocukların dörtte birinin tip iki diyabet olduğu saptanmaya başlandı. Ve burada da ailenin biraz e, uyanık olması gerekiyor. Eğer çocuklarımızda karın bölgesinde yağlanma ve çocukta aşırı yeme isteği ya da çok tuvalete idrara çıkma isteği e, görülürse mutlaka bir hekime başvursunlar ve bunu da akıllarında bulundursunlar.
Görülüyorsa.
Tip iki diyabet çocuklarda hiç görülmez diye bir şey söz konusu değil.
Obezite kaderiniz olmasın. Türkiye Vizyon Ödülleri Kurulu tarafından yılın en iyi genel cerrahı seçilen Operatör Doktor İbrahim Karataş sayesinde kısa sürede sağlığınıza yeniden kavuşmak artık sizin elinizde. İlaçsız, insülinsiz şeker kontrolü sağlayan tip iki diyabet ameliyatları, obezite, mide küçültme ameliyatları hakkında detaylı bilgi almak için bize ulaşın. Yepyeni bir hayata ilk adımı birlikte atalım. Ön bilgi ve randevu için sıfır beş yüz kırk bir iki yüz otuz sekiz seksen sekiz yetmiş yedi numaralı telefondan bize ulaşabilirsiniz.